Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna böcek modu geldi. Herkes böcek binalarına gidiyor. Yeni bina eklendi biliyorsunuz. Böcek, artık böcek olduğumuz bina neyse. Herkes orada abi. Ben hani bayağı bir gittim böyle kıyıdaki köşedeki binalara gidiyorum. Oraya bile gelen oluyor gençler. Bugün size o binada 3 tane gizli taktik göstereceğim. İnanılmaz işinize yarayacak. Gerçekten söylüyorum. Yani 1 vs 4 girdiğiniz maçlarda hele arkanızdan sizi böyle sıkıştırmaya gelmişler. Verdiğim taktiği kullandığınızda çok rahat indirebilirsiniz. Veyahut da herkesten önce oraya gidip gösterdiğim yerlerde bekleyip arkadaşlar gelenleri çok rahat bir şekilde yine indirebilirsiniz. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde hemen Erangel'a böcek moduna geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Adam altta. Şu an beni görmüyor bu tabi. Böyle rahatlıkla adamı indirebilirsiniz. Bunun üstüne çıkıp. Orada bot mu var? Bak buradan da vuramıyorsunuz işte. Şu demirin üstüne çıkılmadığı için arkadaşlar. Duvarın. Botu vurduk. Diğer adamı da vurduk. Bak taktiğin biri bu. Arkadaşlar. Şimdi hemen bir diğer taktiği göstereceğim. Şunların üstüne çıkmıyor. Sadece şu köşeden veyahut da buradan çok zorlarsanız bu demirin üstüne çıkıyor. Yani şuradan mesela. Gördünüz. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimize geçelim. Adamlar peşinizden geliyor hızlı bir şekilde. Tamam mı? 4 kişi, 3 kişi neyse bir kişi. Bu adamı şaşırtmanız için az öncekini gösterdim. Bir de burası var. Buraya geçiyorsunuz. Gençler şöyle. Birinci şahıs alıyorsunuz. Adamı indiriyorsunuz. Bu da güzel bir taktik. Gelelim bir diğer, gerçekten adamların görmediği yer. Orası da burası. Şuraya dibe kadar gidiyor gençler. Burada yani kapıdan görünmüyorsunuz zaten. Yani şuradan gelen adam hiç zaten buraya dikkat etmiyor. Adamın olayı şu. Geliyor. Ama şurası kapattığı için şu duvar çok fazla gözükmüyorsunuz. Buraya geliyor, işini görüyor. Burada loot falan yaparken siz de buradayken hop şöyle adamı indiriyorsunuz.
Yani işinize yarayacak taktiklerden bir tanesi de bu. Evet arkadaşlar, binadaki 3 tane güzel taktik bence buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Ayak sesi var ya.
Aynen ben de duyuyorum da.
Ses daha var. Abi gir gir. Abi gir gir. Aşağı sıkıyor. M4'ü alacaktım, alamadım. Orada M4 var abi.
Tamam.
Nereden sıktı o?
Ben de göremedim ki. Sen gir gir dedin. Görmeden geri kaçtım.
Sis var mı?
Sis yok ya. Olsun.
İçeride yok mu burada içeride? Bir baksana bir.
Bakayım.
Ben bir şey bulsam orayı yakacağım da.
Bir defa yedi benden.
Sakin ha. Tamam. Bir dakika.
Gelin mi?
Gelme gelme. Tamam, yanacak inşallah.
Yeniyorsun Fuat abi. Hadi.
Yanıyor. <laughs> Gördüm.
Abi vallahi yanıyor.
<laughs> Yanıyor.
<laughs> Aha yandı.
Yandı vallahi.
Gözümün önünde yandı adam.
Bu arkadaşı yok o zaman bunun burada.
Yok tek atlamışım.
Bu yandı.
Yan binada adam var.
Adam var.
İşte ben de ona bakıyorum. Ayak sesi var ama. Ha şeyde karşımda herhalde. Dur bakayım.
Büyük ihtimal.
Tamam. Burada mısın sen? Bot. Oo DP mi getirdin bot? Allah razı olsun.
Abi ben şu içecek yok muydu ya burada? Ben bir yerde içecek. Ha bastım değil mi? Abi arkaya doğru. Eve doğru. Arka eve.
Tamam.
İşaretlediğim eve hemen. Hızlıca.
Koşuyorum zaten.
Abi o ev bizim üstümüz olacak şu an.
O drop. Arka.
Git abi eve git.
Gel. Ben gidiyorum.
Bunun arkadaşı var yalnız. Kit var mı? Yok yok.
Bak, alana git.
Bekle.
Aa zıplıyor.
Tamam, sola geçti. Arkada drop var.
Sen oraya.
Ben drop'a gidiyorum abi.
Aa sis at. Sen niye atladın aşağıya?
Yedi birazcık.
Gel.
Vay çakalın ya.
Kamyon orada büyük ihtimal.
Aynen sıkıyor bize.
Gördüm gördüm.
Lan İlyas. Ah senin baydın mı? Baydın mıydı o? Ben alana girmeye çalışıyorum. İlyas beni görme. Geldim.
Bekle. Abi gelirse bırakacağım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Bırak bırak bırak. Bırak. Az yedi benden baya.
Tamam buraya gel. Adam burada, buraya gel. Bekle bekle.
Bekliyorum.
Adam otun içine yatmış ya. Görüyor musun ta nereye yatmış?
<laughs>
Şimdi ne olacak? Abi içecek var mı hiç?
Yok. Bende yoktu, o adamda var. Ha geliyor.
Tamam abi kafayı vurdum ben bayağı.
Ben de vurdum.
Tamam.
Öldü.
<laughs> Yani küçücük drop'un dibinde. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.